Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle PUBG Mobile oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar az önce bir problem yaşadım. Video çekiyordum, konuşuyordum. Aslında kayıt, yani ses gelmemiş, üstünden seslendiriyorum. Arkadaşlar videomuza like atın, abone olun, kanalımıza da abone olmayı unutmayın ki böyle bir videoların devamı gelsin. Bir dakika arkadaşlar, mumya challenge yapıyoruz. Bir dakika, ben abone ol, az önce abone olu sildim. Arkadaşlar böyle bir challenge yapalım dedim. Sadece mumya, hiçbir desen falan hiçbir şey yok. Sadece yani gördüğünüz gibi mumya ile uğraşacağız. Böyle emek veriyorum arkadaşlar, böyle bir videonun devamı gelmesi için. Ne olur kanalımıza like atın, abone olun. Özür dilerim arkadaşlar, yani böyle bir video gelsin istemezdim. Sadece video çekerken konuşuyordum. Ses gelmedi maalesef. Maalesef ben açamamışım ses kayıt cihazını yani. Bu şimdi benim oynanışım yani, başkasının değil, yanlış anlamayın. Yeni bir hesap aldım, mumyalı falan, içinde her şey falan var yani. Yükseltilebilir silahlara kadar yükseltilebilir maskara, yükseltilebilir giysiler falan, X suite'ler yani. Buz diyarı falan filan. Şimdi yukarıda çıkacağım, adam olmayacak. Burada biraz karmaşıklık ve squad attım yani. Rush attım. Yani karşı takım kolsuz mu ben mi kolsuzum hiç anlaşılmadı yani. Neyse ya. Arkadaşlar böyle bir videonun devamı için like atın, abone olun. Böyle bir videolar gelmesini istiyorsanız emek veriyorum yani.
Arkadaşlar şimdi ben bunları çağırıyorum. Yani yalan diyenler için gerçek hesabımı şimdi <clears throat> göstereyim. Şimdi gösteriyorum. Evet, benim gerçek hesabım. Yani nasıl söyleyeyim? Yalnız arena atıyorum yani kimin, yani onu söyleyeyim, giysini söyledik tamam da yani desenine kadar yani başkasının olamaz. Bu da benim gerçek hesabım. Başka maskara falan filan da var. Her şey var yani. Burada <clears throat> McLaren, Ey Lamborghini. Burada da Dacia, Tesla. Evet, geçelim mobil. Neyse arkadaşlar. Devam edelim. Arkadaşlar böyle videoların devamı için lütfen ama lütfen kanalımıza like atın, abone olun. Devam gelsin diye. Düşündüğüme göre bir sonraki video Call of Duty olsun. Çok kötü sprey attım kendim de yani söyleyebilirim. Çünkü dürbün yoktu.
Arkadaşlar bu arabanın deseni bende çok. Yeşil Lamborghini var. Sonra az önceki videodaki Lamborghini var. Konsek var. O kadar yani desen falan var. Ama buggy çok da iyi desen yok. Lamborghini Uaz'da falan var. Dacia Uaz, Dacia yeşil renkte gördünüz. Onun kara rengi de vardı. İyi ki üstüme düşmedi ha. Burada çok kötü sprey atabilirim. Burada çok kötü sprey atacağım. Söylediğim gibi. Arkadaşlar normalde kasmıyor da kayıt kastırıyor. Yani videoda oyunda oynadığım zaman kasmıyor. Bot olduğu için yani önem vermedim. Dürbünü 6x'ten 3x'e çektim ama burada adam görünmüyordu yani. Gidip gelme var.
Ya nasıl ama ya? Ya sen nasıl botsun ya? Beceremedin vurmaya da. Güzel giysin var ama hiçbir şey demiyor. Benim gibi. Övmek gibi olmaz. Ah, Groza çok iyi gider ha. Adam yok ya. Arkadaşlar bunu söyleyeyim ki ben söyleyeceksiniz ki neden bir video çekiyorsun ondan sonra başka bir video, yani aynı videolar gelmiyor, başka bir oyun geliyor. Nedeni de bu, hangisi daha çok izleniyor diye karar veriyorum. Yani birçoklu video çekiyorum. Bak ya, bu indi ya. Düşünün önümde adam var. Bu da takla attı. Yani gittim yani. Ha, burada adam var. Ha. Yani birçok farklı farklı oyun paylaşıyorum. Hangisi daha çok ilgi görürse daha çok paylaşacağım ama öyle bir şey yok. Öyle bir şey olmasını istiyorsanız kanalımıza like atıp abone olmayı da lütfen bildirimleri de açmayı unutmayın. Yorumların altına istediğin oyunu yazabilirsin ve onu paylaşacağım.
Küçük bir YouTube kanalıyım. Evet. Ne zaman keşfete düşürüm onu bilmiyorum. Yani destek verirseniz düşürürüm. Ama neyse. Bir tane bot. Başka var mı? Ha adam. Bot yani. Bunu M4 vurayım. Spreyime gel. Hehe. Arkadaşlar lütfen böyle bir videoların devam için kanalımıza like atın, abone olun. Buna da bir tane M4. Bir kişi kaldı. Ona da Groza ile vururum. Alana ölmezse. Arkadaşlar çok botların düşmesinin sebebi var. Hesap ben satın aldım ama 2 ay hesaba, 1 ay hesaba girmediği için yani geri yeniden giriş var diye biraz botlar düşüyor. Aslında çok düşüyor. Ama neyse. Siz izleyin ya. Bu videonun sonuna kadar izleyin. Videonun ortasında bir kod koyacağım. O size yardımcı olur. Ve yendik. İstediğim gibi olmadı ama yine de istediğim gibi challenge olmadı ama neyse. Arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Sizi seviyorum. Seviliyorsunuz. Hadi bye.